Şimdi Mercury otuz beygir iki bin yirmi model motorumuzun yağını değiştireceğiz. Motorumuzun yağını şurada gördüğünüz gibi şu vidadan değiştiriyoruz. Ee, bu şekilde bir lokma takımınız olsa iyi olur. Bu on altılık lokma takımı. on altılık lokma takımıyla, e, bunu gevşeteceğiz. Ondan sonra altına tabii kap koyarak o, e, burada da zaten şeyler yazıyor. E, otuzda ne kadar koymanız gerekiyor? O yazıyor. Bakın yirmi beş otuzluk, e, makineye bir nokta sekiz litre yağ koymanız gerekiyor. Ben de zaten orijinal Motul'un, Motul'un yağını kullanıyorum. on otuz, e, burada kullanılan yağlar. dört zamanlı, e, Motul Marine yağı kullanıyorum. Ondan sonra bunu yine şu şekilde bir kabın içine boşaltacağım yağını. Şurasını açarak. Ondan sonra devamını zaten izlersiniz. Bu şekilde lokmamızı gevşetme yerine alalım. Evet. Bu şekilde gevşetiyoruz. Tam gevşetmeden evvel bunun altındaki malzemelerinizi alın, yağ olmasın. Çünkü ne kadar uğraşırsanız uğraşın yine, e, yağ dökülecek. Hatta ben altına bir kova koyayım. Ve bir kova koyayım ki akacak sonuçta arkadaşlar. Kurtuluşunuz yok. Sadece burada fazlalığını alacağız. Evet. Hoppa. İşte yağ da içine döküldü. Şeyi de, e, içinden almamız gerekiyor. Ne ya? Vidayı artık içinden almam gerekiyor. Elimi sokup düştü vida içerisine. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu şekilde yağımız boşalıyor. Farkındaysanız, e, geri kalanını da kovanın içine dökülecek. Şimdi evet. Şimdi şurada bulunan, hops, çıkartayım şunu da. İlk önce o şekilde göstereyim. Tek elle çektiğim için biraz böyle zahmetli oluyor. Alt tarafa öncelikle bir bez, üst tübü vesaire onun gibi bir şey tıkmalısınız ki yağ, yağ filtresini çıkarttığınız zaman aşağıya yağ dökülecek. Dökülmemesi için bezin üzerinize veya üst tübünün üzerine dökülsün. Bu arada böyle bir aparatım var. Bu da filtre sökme aparatı. Bu filtreyi, e, sökeceğim bu aparatla. Yalnız tek elle sökemediğim için söktükten sonra göstereceğim ben size tekrar.
Gördüğünüz gibi aşağıya yağ aktı. Bu bezim olmasaydı komple motorun içine akacaktı. Öyle pislik yapacaktı. Aklınızda olsun. Yeni yağ filtremizi takacağız. Ee, takarken de sadece elimizle sıkacağız arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Elimizin haricinde sıkmayalım. Çünkü bu sefer aşırı sıkmış oluyoruz. Ee, aşırı sıkacağımız için de sökmesi çok zor olacaktır arkadaşlar. Yapışıyor. Evet. Elimle bu kadar sıkabildim. Biraz da bezle, yağlı olduğum için, yağlı olduğu için elim, bezle de biraz destek alayım. O şekilde sıkayım ki sonradan problem çıkmasın. Evet. Altındaki yağı güzelce siliyoruz ki olur ya, filtrede bir şey vardır, boşluk vardır. İşte sıktığımız zaman filtre tam sıkılmamıştır. Ee, Çalıştırdıktan sonra altına bakacağız ki yağ var mı yok mu diye. Yağ atarsa eğer buradan, o zaman motorumuzu bile yakabiliriz. O yüzden çok önemli. Ee, çalıştırdıktan sonra muhakkak buraya bakın. Yağ atıyor mu? Ee, herhangi bir problem var mı? Bakmamız gerekiyor. Şimdi bu arada şimdi yağı doldururken kesinlikle ve kesinlikle uymanız gereken şey aslında bir tork e, tabancanız olmalı ki ne kadar sıkacağınızı bilmeniz lazım burasını. Çünkü e, yanlış hatırlamıyorsam bunun altı alüminyumdan olduğu için çok sıkarsanız yalama yaparsınız. Aklınızda bulunsun. O yüzden e, az sıkacaksınız. Yani çok da sıkmanıza gerek yok açıkçası. Allah ne verdiyse sıkmayın. Ne tutarsa. Bakın. Tuttuğu yerde bırakacaksınız. Bu şekilde. Tuttu. Bıraktım. Yani çok böyle aşırı güç uygulamayın ki yalama olmasın. Evet. Gayet güzel tuttu. Burasını da güzelce silelim. Herhangi bir kaçak var mı? Sıktığınız yerden. Onu da en son doldurduktan sonra kontrol edeceksiniz. Hadi bakalım şimdi doluma geçelim. Şimdi dolum tarafı da, dolum ağzı da biliyorsunuz burası. Ee, bilmeyenler için de göstermiş olalım. Şöyle dolum kapağımızı buraya koymuşuz. Yanlış yapmışız. Hemen silelim. Evet. Bakın buradan yağınızı dolduracaksınız. Toplam bir nokta sekiz litre. Ee, dediğim gibi Motul'ün yağını kullanın arkadaşlar. Marin yağını dört zamanlı olduğu için benim motorum dört zamanlı marin yağı kullanıyorum. Ee, on otuz kullanıyorum ben burada. Bu burada onu kullanıyorlar. O yüzden on otuzu dolduracağız. Daha önceki bakımdan kalan yağdı bu. Ziyan etmiyoruz. Dolduruyoruz.
Her ne kadar bir nokta sekiz litre yağ koyun derlerse de, e, bunun içerisinde kalan eski yağ muhakkak, e, herhalde bir elli yüz gram olabiliyor. Onun için, e, her defasında azar azar doldurun. Çubuğunuza bakın. Çubuğa göre, e, dolum yapın. En doğrusu o şekilde olacaktır. Aklınızda bulunsun. Yoksa daha fazla doldurmuş olabilirsiniz. E, fazla doldurursanız tekrar boşaltıma geçmek zorundasınız. Şimdi her şeyimizi iki kere çek edeceğiz. E, buna özen göstermenizi rica ediyorum. Şu şekilde öncelikle buradan bir yağ akıntısı vesaire var mı? Herhangi incecik dahi bir yağ akıntısı olursa, e, size ileride çok büyük zarar açacaktır. Ondan sonra yağımızı doldurduk. Yağ çubuğumuza bakıyoruz. Yağ çubuğumuz tam böyle üstüne kadar dolmuş. Ondan sonra bir nokta sekiz litre almadı bu, bu ara. E, içindeki kalıntılarla beraber bir nokta altı litre civarı aldı. Yani iki yüz mililitre, e, sıfır nokta iki litre içerisinde kalmış. Bu arada yağ filtresinin alt kısmını şöyle güzelce peçeteyle siliyoruz. Peçeteyle silelim ki, e, herhangi bir akıntı vesaire var mı onu da görmüş oluruz. Şu anda, e, bu eski peçete. Yeni peçetede herhangi bir şeyi yok. Akıntı vesaire yok. Şimdi çalıştıracağız motorumuzu. Çalıştırdıktan sonra, e, herhangi bir yağ akıntısı varsa filtrenin içinden geçeceği için yağ, e, bize gösterecektir. Yani orada bir yakın akıntı var. E, biraz daha sık bu filtreyi sıkmaya çalış diyecektir. Eğer ki kaçak vesaire varsa yağda muhakkak motorunuzu zarar görmesini sağlayacak. O yüzden zarar görmesini istemeyiz motorun. Hadi bakalım şimdi çalıştıralım. Yeah. İmpeller lastiğinden lastiği gayet iyi su akıtıyor. Ondan sonra suyumuz açık olacak. Kesinlikle kapalı olmayacak. Tekrar dediğim gibi çek edeceğiz. Buradan herhangi bir yağ kaçağımız var mı? Onu görmemiz lazım. Ben şu anda göremiyorum. Ama peçeteyle kontrol edeceğiz. Ee, biraz çalışsın.
Biraz da pervaneye güç vereceğim. Daha doğrusu pervaneyi döndüreceğim. Şu şekilde bir döndürelim biraz. Evet. Bu şekilde döndürüyoruz ki arkada kimsenin olmamasına dikkat edin. Ee, hem pervane yağlansın hem de motordan geçerken ee, yağ filtrenin içinden geçeceği için filtreyi de test etmiş olacağız. Yani iyi sıkabilmiş miyiz, sıkamamış mıyız? Onu test edeceğiz. Şimdi kapatalım bakalım. Evet. Şimdi kapatalım. Ondan sonra temiz peçetemizi şu şekilde filtrenin altına sokalım. Bakalım bakalım kaçırmış mıyız? Yok. Herhangi bir kaçırma vesaire yok arkadaşlar. Yani eski yağ var üstünde. Şöyle. Hop. Tertemiz. Tertemiz arkadaşlar. Yağ kaçırmamış. Artık motoru güvenle kullanabiliriz. Bu arada ilk çıkıştan sonra tekrardan bir kontrol edin. Yağ var mı? Ee, herhangi bir akıtma yapmış mı? Ona tekrardan bakacağız arkadaşlar. İlk çıkıştan sonrası çok önemli. Eğer ki yağ kaçağı vesaire varsa motorunuzu öldürecektir. O yüzden ilk çıkıştan sonra muhakkak bakınız. Şimdi arkadaşlar ee, son olarak motorumuzu yağladık. Bütün yağ filtrelerinde yağ filtresini değiştirdik. İşte e, kuyruk yağını değiştirdik. Normal motor yağını değiştirdik. Şu şekilde bir malzeme var. Bu malzemelerin değişik çeşitleri de var. E, Würth'üm var, bilmem neyim var. Yani ben bunu kullanıyorum. E, bundan önce de Würth kullandım. Her bakımdan sonra yüz saatten sonra bütün motora bunu sıkın arkadaşlar, korkmayın. Bu tamamıyla şurada da yazar. Paslanmayı önler, sıkışmış parçaları gevşetir, hızlı nüfus eder, karbon atıklarını temizler, metali yağlar ve korur. Bu şekilde bir ee, şeyi, malzemeyi komple sıkın. Korkmayın. Her tarafına sıkabilirsiniz. Bakın. Her tarafına sıkabilirsiniz arkadaşlar. Korkmayın. Çünkü bu makinenizin paslanmasını önleyecektir arkadaşlar. Kutu bitene kadar sıkabilirsiniz. Hiç problem yok.